Ne sıra dışı bir oda. Hayır. Sanırım bizi oraya hapsettiler. Peki ne yapacağız? Başka bir çıkış yolu bulmalıyız. Bak dolaplar var. Hepsi kapalı ama. Korkarım bu kilitleri kıramayacağız. Bak burada bir kasa var. Hadi yaklaşalım. Belki içinde sorulmazın cevaplarını bulabiliriz. Önce elini içine kim sokacağına karar verelim. Üzgünüm bu sen olacaksın en. Bol şans. Ben de uzaklaşıyorum. Korkuyorum aslında. Tamam. Umarım bana hiçbir şey olmayacak. Yuvarlak bir şey bu. Aa, vay be, çok ıslak. Burada su var. Aa, bu ne? Suymuş sadece. Ya da belki de hiç su değil. Bir şey buldum. Bu ne acaba? Sürekli yakalayamıyorum. Ya benden kaçıyor. Yakaladım. Anneciğim bu balık. Onu yerine koyalım. Onu tutmak istemiyorum. Tamam, görünüşe göre bir şey yakaladım. Anahtar. Kurtulduk ama. Çok iyisin. Bu kilidi hemen açalım. İçeride faydalı bir şey var. Hayır, sanırım yanılmışım. Bu bir bomba. Ölüyoruz. Bir şeyler düşün. Aa, Popit. Ya yardım etmeyecek bize. Saçmalık bu ne? O zaman pense tam gereken. Sanırım evet. Gerekli kabloyu kesmen kaldı. Ha, ellerim titriyor korkudan. Evet, başardım. Sanırım kurtulduk. Hayır, sonuca varmak için acele ettim. Korkunç, her tarafım boya içinde. Evet, pek iyi görünmüyorsun. Bunu nasıl temizleyeceğimi biliyorum. Evet, bir saniye, bu yenilebilir bir şey gibi. Çok lezzetli bir krema. Aa bak, kasa parlıyor. Bu sefer onu kontrol etme sırası sende. Sanırım bunu yapabilirim. Bakalım. Iy, iğrenç bir şey bu. Tamam, düşünmem için bana zaman ver. Vay canına, bu çok güzel aslında. Anahtar nerede ama? Aa, aslında buldum galiba. Evet, elimde. Harika, biz harika bir takımız. Birlikte her şeyi başaracağız. Bu saçmalık da ne böyle? <gasps> Tüm yüzüm parlıyor. Sanırım onlar yüzünden hapşırmaya başlayacağım. Noel ağacına benziyorsun. Sustum. Gülmeyi bırak. Gidip yeni bir anahtar bulsan iyi olur. Tamam, bağırma yeter. Çoktan işe koyuldum bile. Hadi bakalım, hazırım.
Hey, orada bir şey hareket ediyor. Ama korkuyorum. Tamam, orada kimin ya da neyin olabileceğini düşünmemek daha iyidir. Anahtara odaklanacağım. Görünüşe göre bu değil ama kontrol etmeye değer. Hayır, buldum galiba. Evet, hadi teşekkürler edebilirsin. Neden orada duruyorsun? Hadi çabuk aç. Bu sefer yeşil olanı açtım. Vay canına. Bunlar yenicik paralar. Dolap gerçekten şanslı oldu. Artık zenginiz. Yeni anahtarı ben alıyorum. Eminim o da şans getirmeli. Buna inanmak istiyorum. Hayır, anlamıyorum. Bu ne? Tahıllar gibi küçük bir şey ama hareket ediyor gibi. Tanrım, bu çok iğrenç. Hayır. Bunlar solucanlardı. Az önce onlara elimle dokundum, kabus. Bunun ne için olduğunu unutma. Vay canına, bu bir pasta ama suratıma atmanıza gerek yoktu. Krema içindesin. Peki ne olmuş ama çok lezzetli. Ama benimle de paylaşabilirdin. Seni desteklemiştim. Az önce bana gülüyordun. O yüzden pastama dokunma. Yapacak bir şeyim var. Evet, haklısın. Görünüşe göre yeni bir anahtar bulma zamanı. Hadi zaman kaybetme. Umarım solucanlara kazmak zorunda kalmayacağım. Dürüst olmak gerekirse onlardan çok korkuyorum. Bu ne? Güzel bir şey sanki. Hoş bir şey. Evet ama anahtar nerede? Henüz anlamıyorum. Aa, buna dokunmak ne kadar güzel. Çok rahatlatıcı. Aa, evet, işte burada sonunda buldum onu. Ama ben de pasta istiyorum. Ama ben çok yedim. Tamam, açıyorum. Hadi bak artık. Bu bir çeşit düğme. Buna neden ihtiyacım olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Ne düşünüyorsun? Bilmiyorum. Basmaya ne dersin? Bak bu ne böyle? Nerede? Aa, hayır, bir şey üzerime akıyor. Tanrım, saçlarım. Bu büyük bir slime'a benziyor. Üzgünüm ama onu senden çıkaramıyorum. Peki ne yapacağım? Hiçbir şey göremiyorum. Sana nasıl yardım edeceğimi bilmiyorum. Bugün hayatımın en kötü günü. Keşke senin yerinde olmasam. Dolabımda yine şekerler falan olsa iyi olur. Aa, bu ne iğrenç bir şey. Ne kadar berbat. Bunlar çiğ yumurtalar. Onlardan nefret ederim. Yaşasın. Sonunda anahtarı buldum. Artık bana şans getirmeli. Neden her zaman ben acı çekiyorum?
Hayır ya, şimdi ben de şanssızım. Pekala, bu kadar yeter. Buna bir son vermenin zamanı geldi. Bana ne oldu? Kocaman bir tavuğa benziyorum. Evet öyle. Aa bak yeni kasa. Git anahtarı çıkar. Umarım biter. Ya ben de umarım buna.
P.U. Okay.
Tamam, beni ne bekliyor şimdi? Ay, dokunuş da hiç de hoş değil. Saçlara benziyor. Ah, buldum galiba. Evet ben de. Hadi açalım. Ne var orada? Güzel bir şey mi? Vay canına, burada bir sürü kurabiye var. Düzgün bir şekilde yemek istiyorum onu. Ona bayılırım, çıtır çıtır. Ve bu kreması da müthiş gidiyor. Tamam öyle olsun, sen de al. Ne kadar naziksin, teşekkürler. Çok lezzetli. Parmaklarını yersin resmen. Tamam, yemeği bırak. Yeni bir anahtar bulmanın zamanı geldi. Haklısın ama bu tüyler beni çok rahatsız ediyor. Hiçbir şey göremiyorum. Acaba bu sefer beni ne bekliyor? Sanırım hiçbir şeyden korkmuyorum artık. Bunlar küçük toplara benziyor. Çok yumuşak, eğlenceli de. Bu da ne böyle? Gerçek göz mü? Hayır, korkuyorum. İğrenç. Aa, işte anahtar burada. Tanrı'ya şükürler, artık buna dokunmak zorunda kalmayacağım. Acele et Emma, aç onu. Bak bu ip, çek onu. Hayır, ben yaparım o zaman. Bence hiçbir şey olmuyor. Emin misin? Ya böyle? Ay, neden ipi tekrar çektin? Bunun böyle olacağını sanmamıştım. Bunu sana hatırlatacağım. Hadi konuşmamıza başka bir zaman devam edelim. Şimdi gitmem gerekiyor, üzgünüm. Bana mı öyle geliyor yoksa sanki bir hareket duyuyorum. Sanki birisi hareket ediyormuş gibi. Umarım ben öyle sanıyormuşum. Hayır. Galiba kasede gerçekten yaşayan birisi var. Ay, buna dokunmak iğrenç. Acilen anahtara ihtiyacım var. Evet, buldum sanki. Of. Hadi çabucak gel buraya. Sanırım bu son dolap. Evet, yaşasın. Bu anahtar kafesleri açıp çıkmamıza yardımcı olacak. Yaşasın, kazandık. Hadi sarılalım. Ay, hayır, kirlendim. Neyse. Ne fark eder, yakında evde olacağız ve yakanabileceğiz. Anahtar geldi, açıyorum. Evet, oldu. Başardık, başardık. Hadi gidelim. Kızlar pasta dekorasyon mücadelesine katılacak. Her katılımcı çarkıfelek çeviriyor ve ne alacaksa onunla pastasını süsleyecek. Vay canına, görünüşe göre Britney şanslı. Pastayı dondurmayla süslemek zorunda kalacak. İşte bu.
Bakalım. Aha, acı biber mi? Cidden mi? Peki pastayı nasıl süsleyecek? Peki ne yapabiliriz? Bunu çözmen gerekecek. İtiraf etmeliyim ki bu biberler o kadar da kötü görünmüyor. Önemli olan tadını düşünmemek. Vay canına.
Oh, come on.
Şimdi Britney pastasını süslemeye hazırlanıyor. Dondurma. Siz dondurmayı seviyor musunuz? Yorumlarda en çok sevdiğiniz tadı yazın. Britney pastanın ortasını çilekli dondurmalı toplarla süslemeye başlıyor. Ne kadar lezzetli. Burada ne var? Muz mu?
What?
Bu inanılmaz derecede lezzetli olacak. Bir tane de aldık. Evet, mükemmel duruyor burada. Ne kadar güzel. Bu arada En pastasını biberle süslemeye devam ediyor. Ha, bu da ne böyle? Britney gökyüzündeki kuşlara bile böyle büyük bir dondurma kulesini ısmarlıyor. Harika. En kekinden dikkatini dağıtma. Ben de bu arada benimkini tatmaya başlayacağım. Aa evet, ne kadar lezzetli. Bir parça dondurma, bir parça kek. Mükemmel. En denemek ister misin? Tabii. Aa, hiç de bile. Hepsi benim. Sen de gidip pastanı dene. Uf, tamam. Biberleri böyle tadacağım. Ya ne var ki, zor değil. Tamamdır. Bir tane daha. Hiç de fena değil. Ay. Ay çok acı. Hayır. Böyle bir pasta yemeyeceğim. Kuralları çiğniyor muyuz? O zaman bu hiç adil değil. Sana ceza alacağız. Hayır. Hayır, olamaz. Bu çok acı. Ama sonuçta yine çok fazla acı olacak. Ya yazık zavallı En. Şimdi patlayacak, yanacak. Afiyet olsun. Kendini topla En, yapabilirsin. Ay. Tamam hadi. Bunu yapacağım eminim. Vay canına. Görünüşe göre Britney Ann'in yeteneklerini hafife almış. Kahraman resmen. Hadi aferin sana. Görünüşe göre tüm baharatlı ve acı şeyleri hissedecek şimdi. Ve bunu yaptı. Oh, hayır. Sanırım şimdi hissediyor. Ya kendini kurtarın. Ay, seni tutuyorum. Hayır, olamaz pastam. Birisi doktoru arasın veya itfaiyecileri tercih ederim. Acilen yardıma ihtiyacımız var. Pekala, dikkatli ol Britney. İyi misiniz? Evet. Acı yemekle her şeyi bitirdik. Oops. Ama ayrıca Britney'nin pastası da mahvoldu. Ama ondan bir şey kalmaz. Bildiğiniz gibi hiçbir şeyden daha iyi.
Kızlar ikinci tura hazır. Pekala Britney, çevir. Sana bol şans diliyoruz. Aa, ne? Wasabi mi? Korkunç. Bu hiç de tatlı değil ve pastayı süslemek için hiç de uygun değil. Gerçi belki Britney bizi aksine ikna edebilir. Pekala, şimdi Anne'in sırası. Umarım daha şanslı olur. Vay be, ne şans ama. Aynı anda iki tane şey, çikolatalı çubuklar ve Nutella.
Hey!
Bakalım sen başla. Tamam, önce Nutella'yı alıyoruz.
Yummy.
Ne kadar lezzetli. Ve en bir şeyler düşünmüş. Vay canına, bu ne? İnşaat kıyafeti mi? Çok ilginç. En bir ev yapmaya çalışıyor. Hayır, pasta yapacak. Çikolatayla. Nutella'yı koyuyor. Ve şimdi de onu böyle yayıyor. Çikolatanın eşit olarak dağıtılması için harika bir iş çıkardı. Şimdi de her şeyi mezura ile ölçeceğiz ve tadabiliriz. Ve sonra onların pastanın her tarafına bu şekilde yapıştırıyoruz. Ve üste birkaç tane de koyuyoruz. Harika. Senin sıran Britney. Wasabi ile pasta tabii ki ilginç bir şey değil mi? Vay canına, ne kadar çok var ama bir şey eksik. Britney'nin bir fikri varmış gibi geliyor. Vay canına, bir şeyler çalmak istiyor. Neyin peşindesin? Hı? Çaldı bunu. Bununla gerçekten daha kolay. Harika iş çıkardın. Hey, ne yapıyorsun? Şimdi onu yiyeceksin ama. Evet, wasabi yedi. Tamam, daha dikkatli olmalısın canım. Özellikle de bununla. Evet, enle şakalar kötü olur. Afiyet olsun Britney. İğrenç bir şey. Tamam Britney, şimdi tadıma zamanı sende. Aa, hayır, ne kadar berbat bir şey. Üzgünüz ama bu sen hayal ettiğin bir şey değildi. Ama şimdi onun tadına bakacak. Ne kadar lezzetli bir parça. Evet, bununla paylaşmasını hiç istenmez. Britney, tek yapman gereken pastanın yerine daha lezzetli bir şey hayal etmek. Kızlar neredeyse bitirdi. Britney'nin son dilimi var. Ey, bu çok iğrenç. Acilen lezzetli bir şeyler yemem gerekiyor. Aa, üzgünüm ben. İçimden bir ses Anne'in bunu böyle bırakmayacağını söylüyor. Hazır ol Britney, seni bekliyor. Güzel bir ceza. Bakalım ne var? Iy, çiğ yumurta mı? Korkunç. Ama daha da kötüsü olabilirdi, öyle değil mi? İşte bu. Bekle ve al. Hey, tam isabet. Ama görünüşe göre en çok sevdi bu işi. Vay canına, şimdi Britney'nin kafasında bir tabak yumurta var. Ne iğrenç. Her ne kadar wasabi pastasından sonra belki de o kadar korkunç değil.
İşte üçüncü tura geldik. Bu sefer kızların ne bekliyor? Şimdi öğreneceğiz. Ve ende ne var? Vay canına, ekşi şekerler. Çok ekşiler mi acaba? Tatlıyla nasıl gidecek acaba? Şimdi senin sıran Britney. Umarım en az şanslı olursun. Ne? Kedi maması mı? Bu şaka mı? Hey, kedi maması gerçekten pastayla hiç de güzel olmaz. Ya neden açılmıyor? Hadi ama. En'in böyle bir sorunu yok. Vay canına, dikkatli ol Britney. Malzemesiz kalacaksın. Vay canına, En'in şekerlerine baksanıza. Bu çok güzel. Bu kedi maması hiç de güzel değil. Denemek için sabırsızlanıyorum. Hey! Bu ne? Çok ekşi, vay be. Ya ben hiç de tadına bakmak istemiyorum. Ay, ne koku ama. Peki en pastayı şekerlerle süsleme zamanı geldi. Vay canına, bu parlak renklere bakın. Bu pastanın inanılmaz derecede lezzetli olacağına eminim. Süper iyi iş çıkardın En. Ve şimdi tadına bakabilirsin. Hey Britney, aslında senin kendi pastan var. Britney, böyle fazla fazla koy. Her şeyi dök.
Oh my God.
Mükemmel. İşte bu, bir sürü kedi maması. Peki bunları nasıl yiyecek? Bu arada en pastasının tadını çıkarıyor. Bu hızla hiçbir şey kalmayacak. Britney, hadi sen de başlamalısın. Ya bu çok tatsız. Hey kedicik, buraya nasıl geldin? Lezzetli yiyecek mi istiyorsun? Aferin, sen çok zekisin. Kötü bir plan değil Britney ama buna izin verildiğini sanmıyorum. Görünüşe göre en ekşi şekerlilerden fazla yemiş. Dikkatli ol. Görünüşe göre yeni arkadaşını sevmedi. Affedersin kedicik ama bu sadece Britney için.
Oh my God.
Ne kadar lezzetli. Vay canına, galiba çok fazla ekşi yedi. Yo, iyi mi kötü mü anlamıyorum. Bu benim şansım. Hadi kedicik. Bay kedi, ye onu. Hadi aferin sana. 1, 2, 3. İyi misin? Nasılsın? Sanırım En Britney'nin adil oynamadığını fark etti. Ve ceza zamanı. Döndür Britney. Şimdi onun neyi beklediğini öğreneceğiz. Hayır. Olamaz. Evet, cezaların en kötüsü. Yüzü pasta içine soktuk. Üzülme Britney. En azından Bay Kedi yemeğin çoğunu yemiş olsa iyi.
Kıpırdamayın. Siz kimsiniz ve neden geldiniz? Ben doktorum. Bu mahkumun planlı muayenesi. Çantada ne var? Bakın. Belki ben sizi de iyileştirmeliyimdir. Oh, hayır.
Okay.
Tamam gidiyorum. Hastayı görüyorum zaten. O mu hasta? Güldürmeyin ya. Baksanıza sapasağlam. Alex sen hastasın. Ben mi? Aa, evet. Aa, kendimi çok kötü hissediyorum. Kalbim acıyor. Midem ağrıyor. Ne oluyor bana? Doktor! Evet gerçekten yardıma ihtiyacı var. İçeri gelin. Teşekkürler. Merhaba. Sonunda getirdin mi? Evet, bebeğini buldum. Eski güzel çift edip beni kurtardı. İşte. Al şunu. Çok tatlı. Ama bunu benim dostum değil, apçı. Onu uzaklaştır. Kedilere alerjim var. Of ya, şimdi ne kalınmaya başladım. Apçı. Ya şimdi kaşınıyorum. Aa! Görünüşe göre kedi kendine başka bir arkadaş bulmuş. O yaramazı yakalamaya gittim. Ne var orada? Kımıldayan bir şey var. Demek bir yerlerde bir hayvan var. Düşündüğünüz gibi değil. Kızıl tüy, bir daha o kadar uzağa gitme. Üzgünüm, bir yanlış anlaşılma oldu. Ben eve gidiyorum. Of bu doktorlar. Tüm kedilerin bu arkadaşını bulacağım. Kıpırdamayın. Selamlar, temizliğe geldim. Sizi incelemem gerekiyor. Sanırım her şey yolunda. Ama burada bir şeyler yanlış. Tabii ya, kovanın içinde ne olduğunu gösterin. Kovada mı? Siz ne diyorsunuz? Yani bakın burası ne kadar kirli. Bırakın geçeyim. Bırakın. Sadece dikkatli ol. Sence bu kadar mı? Seni henüz incelemedim. Temizlikçi kadın. Alex merhaba. Çabuk bak. Sanırım arkadaşını buldum. Bu sefer onu kovaya taşımak zorunda kaldım. Bu altın bebekler senin mi? Al şunu. Altın mı? Bu bir balık. Tabii ki benim dostum değil. Böyle bağırma. Hayır, her şeyi döktüm. Acilen bir şeyler yapmamız gerekiyor. Balıklar, üzgünüm ama başka seçeneğim yok.
Hazır. Burada neler oluyor? Çığlıklar duydum.
Uh-oh.
Alex, neyin var senin? Üzgünüm, sadece karnım ağrıyor. Of, neden hemen söylemedin? Hadi gidelim buradan. Bu biraz utanç verici oldu. Oh, geçti. Vay canına. Oradaki balıklar çok rahatlar. Arkadaşımı ne zaman bulacak? Onu çok özlüyorum. Artık kimseyi içeri almayacağım ki ya. Görürsünüz siz. Ups. Merhaba, tamirat yapıyorum. Gördün mü? Alet dolu çantamı bile getirdim. İçeride ne olduğunu gösterin. Kolay. İhtiyacım olan her şey burada. Gerçekten. Tabii ya. Buradayken bana yardım edebilir misiniz? Sandalyemin bacağı kırıldı da. Tabii. Burada en sıradan bant bana yardımcı olacak. Bundan daha güvenli bir şey yok. Emin misiniz? Tamam.
Oh, man!
Benimle gelin. Orada neyin kırıldığını göstereceğim. Neredeyse hedefteyim.
Cool!
Sanırım bundan sonrasını kendim halledebilirim. Daha bitmedi. Bu hücrede bir sorunumuz var. Burada hiç ışık yok. Ampulü asmanız gerekiyor. Bence yapabilirsiniz. İşte buyurun.
Let's go.
Evet, tamam anladım. Alex, hücreni temizlemek ister misin? Tozu temizlemen gerekiyor. Sanırım burada bir delik açmamız gerekiyor. Onu nereye yapalım? Sanırım çekiç iyi olacak. Aa, hayır bu değil. Matkaba ihtiyacımız var. İş değişince her şey kesinlikle işe yarayacak. Hadi bakalım. Bu ne? Neden bu kadar gürültülü? Sakin ol. Sadece tamirat devam ediyor. Delik hazır. Geriye kalan en önemli şey evcil hayvanı oraya sokmak. Umarım domuzcuk Alex'in bahsettiği arkadaşıdır. Bu ne böyle? Dostuma ne oldu? Of. Alex sorun ne? Nasılsın? Ne oldu? Bu kadar korkunç ne gördüğünü merak ediyorum. Bu ne ya? Köpek kulakları olan bir domuz mu? Of of.
Görünüşe göre domuz yavrusu tam olarak dostu değilmiş. Aramaya devam edeceğim. Ups. Çok pis kokuyor. Ayakkabılarımı yıkamam zamanı geldi. Sessiz olun. Bebek uyuyor. Buraya babamızla buluşmaya geldik. Kıpırdamayın. Önce tanıdık olduğunuzu kanıtlayın. İşte fotoğrafımız. Oo, o zaman sorun yok. Bebekle oynayabilir miyim? Buna gerek yok. Uyuyor. O zaman tamam.
Okay.
İçeri gelin. Sevgili dostum. Alex, yine buradayım. Sen beni hatırlamadın mı? Benim Mila. Bu sefer sana kesinlikle dostunu getirdim. Şuna bak. Bu o değil mi? Bebeğim, dostum. Sonunda seni gördüm. Buraya gel tatlım. Ne kadar özlediğimi bir bilsen. Bebeğin için bir hediyem var. İşte. Burada neler oluyor? Mila, bu fazla artık. Ama sonunda seni yakaladım. Şimdi Alex'in olduğu yerde oturacaksın. Tamam mı? Yalvarıyorum acıyın. Benim suçum değil. En iyisini istedim. Korkunç. Gerçekten hapiste miyim? Yalvarıyorum bırakın beni. Please. Hayır. İyi eğlenceler güvercinler. Hayır. Kurtarın. Yardım edin.